Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehli ile hasbihal, nasip olur inşallah. Allah, Allah. Deli deli oldum, dağa taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Ölümden mi korkarsın? Korkma, ebedi varsın. Öyle bir ateşle yan, alem bu deli sansın. Aşkın deryası hoştur, koştur ey gönül koştur. Sakın aldanma ey can, haktan gayrısı boştur. Deli deli oldum, dağa taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Saçlara hazan düştü, canlara bitap düştü. Neredesin ey sevgili, gönlüme ateş düştü. Allah'ım bu vuslatı ne olur hicran etme. Aşkın sarhoşlarını ne olur nalan etme. Deli deli oldum, dağa taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka.